Hz. Musa bir gün Allah'a içten yalvaran bir adam gördü. Adam öyle yalvarıyor ki Allah'a, öyle içten yalvarıyor ki Hz. Musa hayran kaldı yalvarışına. Fakat yalvardığı şeyin olmayışına da hayret etti. Bu adamın niçin isteği kabul olmuyor? Nitekim Hz. Musa aleyhisselam şöyle yalvardı. Ya Rabbi dedi, gücüm olsaydı <clears throat> ben bu adamın bütün ihtiyacını giderirdim. Bütün dileklerini kabul ederdim. Ama sen kabul etmedin ya Rabbi. Hikmeti ne yani? Hikmet ne? Bize burada ne ders düşüyor? Yüce Allah şöyle buyurdu. Musa, ben Allah'ım. Ben senden çok daha merhametliyim. Bu adam bana yalvarıyor ey Musa. Elleri bana açık, avuçları bana yönelik. Beni anıyor ve bana yalvarıyor ve benden bir şey istiyor Musa. Fakat bu adamın aklı, kalbi koyunlarında. Dili bende, avuçları bende, kalbi koyunlarda, ahırda. Ey Musa, benden bir şey isterken kalbi başkasında olanın duasını kabul etmeyeceğimi bilmiyor musun? Senin bilmediğin, <clears throat> benim bildiğim bu. Onun elleri bende, dili bende ama kalbi koyunlarda. Samimi değil duasında. Beni çağırırken, bana yalvarırken kalbi başkasında olanın isteğini kabul etmem. İşte duamızda eksiğimiz bu bizim. Musa adamı buldu ve dedi ki kalbini de Allah'a yönelt. Koyunlardan kurtul. Aklını ve zihnini koyunlardan kurtar. Kalbini koyunlardan kurtar. Yalvarırken Allah'a dilinde, kalbinde Allah olsun sadece. Adam öyle yaptı ve duası kabul oldu. Sevgili dostlar, sakın duanız kabul olmuyor diye Yüce Allah'ı haşa suçlu göstermeyin. Kendinize bakın. Kendi hatalarınızı, kusurlarınızı hesabını kendiniz ödeyin derim.